Bugün 24 Mart 2024 Pazar günü. Bugünkü videomuzda çok istek alan ve uzun dönemdir videosunu çekmediğimiz ve son bilanço analizini yapmadığımız Şişecam'a yer verelim dedik. Şişecam'la ilgili gelen en çok soru: şişecam neden yükselmiyor? Borsa İstanbul çok hızlı yükselirken şişecam neden yerinde sayıyor? Hatta zirvesinin çok altında. Ayrıca şişecam büyük hisse değil mi? Büyük hisseler gittiği zaman şişecam neden gitmiyor? Yabancı geldi deniliyor faiz artırımından sonra. Peki Şişecam'a hiç mi yabancı gelmiyor gibi soruları sıkça duyar olduk. Bütün bu soruların cevabını bulmaya çalışacağız. İlk olarak şirketin bilançosuna yer vereceğiz. Daha sonra şirketin yaptığı büyük yatırımlar var. Şişecam'la ilgili kaçırılan en büyük nokta burası. Yani yapılan büyük yatırımlar var. Bu yatırımların getirdiği bir borç yükü var. Ödenen yüklü finansal giderler var. Ve bu giderlerle beraber geçen seneye göre düşen net dönem karları var. Bunların hepsini detaylı bir şekilde videomuzda ele alacağız. Ayrıca şirketin çarpanlarına yer vereceğiz ve uzun vadeli ve kısa vadeli grafiği üzerinden de teknik görünümünü yine videomuzda bulabilirsiniz. Evet, ilk olarak bilançodan başlayalım. Evet, şirket 2023 yılı 12 aylık bilançosunu açıkladı. Enflasyon muhasebesine göre açıklanan bilançoda geçtiğimiz seneye göre karında %25'lik bir düşüş var. FAVÖK'ünde ise %39'luk bir düşüş var. Burası önemli. Şirket açısından satışlarda %11'lik bir düşüş var. Enflasyon muhasebesine göre hazırlanmış bu raporda. Yani şirket hiçbir verisinde enflasyonun üzerinde bir veri açıklayamamış. Misal son dönemdeki hareketlerinde etkenlerden biri bu. Yani geçen seneye göre enflasyonun misal satışlarda %11 gerisinde kalınmış. FAVÖK'te %39 gerisinde kalınmış. Tabi burada enflasyon muhasebesinin de etkilerini görüyoruz. Yani enflasyon muhasebesi olmasaydı belki bu veriler daha iyi olabilirdi. Mesela enflasyon verisinde stok fazla tutuluyorsa burada otomatik olarak brüt karında düşüş meydana geliyor. Bu da yine FAVÖK'ünde düşüşe sebep oluyor. Enflasyon muhasebesi olmasaydı belki o stok süresi, yani stoğun mamul hale gelmesi, mamul halden satışa dönüş esnasındaki enflasyon farkı da o stoğun maliyetine ekleniyor. Eklendiği zaman da tabii ki brüt karı bu düşürüyor. 2024 senesi içerisinde enflasyon ne kadar düşerse bu stok bekletme süreci içerisindeki o maliyet artışı da o kadar düşecek. Şimdi 2023 yılı yüksek bir enflasyonla kapanmıştı. Bakalım önümüzdeki dönemde enflasyon verilerini de takip etmekte fayda var. Şirketin ayrıca net borcuna baktığımızda son 3 aylık dönemde 36 milyardan 40 milyara çıkmış. Yani net borcunda da bir artış var. Borç bölü FAVÖK'e baktığımızda şu an 2 rakamlarında borçla ilgili bir sıkıntısı yoktur. Şirket zaten geri alım bile yapıyor. Burada demek istediğimiz yani borçlar artıyor. Bunlardan finansal giderler yazılıyor. Bunlara da dikkat etmek lazım. Tabii bunların hepsi büyük yatırımlar yaptığı için birazdan o yatırımlara da detaylı bir şekilde yer vereceğiz. Bitiş tarihlerine ne kadar etki edeceğine, şirketin satışlarına hepsini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Burada sadece net kar neden düşmüş bunlar üzerinde duruyoruz. Öz kaynaklarında enflasyon muhasebesinin getirdiği %51'lik bir artış var. Değerleme artışı bu ve şirketin öz kaynakları 142 milyara yükselmiş. Evet, görüldüğü gibi 2022'ye göre 2023 verileri Şişecam'da pek de iç açıcı değil. Evet, şimdi şirketin bir de bilanço detaylarına yer verelim. Diğer detaylarına yer verelim. Şimdi şirketin 15 milyarlık bir finansal gideri var. Burası önemli. Artan borçlar sonrası finansal gider kalemi artmış. Tabii finansal gelirler de yazılmış ama biz giderlerinde yer verelim. Evet, burada bir tane de önemli bir veri var. Şirketin amortisman gideri 10 milyar. Burada misal diğer şirketlerde bu amortisman gideri daha yüksek geliyordu. Burada yükseliş normalde 1,5-2 milyar civarı bir amortisman gideri ayrılıyordu. Son çeyrekte bu 5,6 milyara kadar çıkmış. Buradan da 4 milyarlık bir gol yemiş diyebiliriz. Bu amortisman gideri bu çeyrekte neden arttı? Artışın sebebi buradaki duran varlıklardaki %45'lik değerleme sonrası amortisman gideri de arttı. Amortisman gideri ve değerlemeler önümüzdeki dönemde daha da az yapılır. Çünkü enflasyon düştükçe bu değerleme oranı da düşecek ve amortisman gideri de yine burada gördüğümüz 4,6 milyardan 10,2 milyara çıkan son çeyrekteki amortisman gideri de yine azalacak. Bunlar da yine karlılığı arttırıcı etkenler arasında yer alıyor. Şimdi şirketin bir de döviz artısı var 10 milyarlık. Dövizdeki her artış Şişecam'a pozitif yansır arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Çünkü şirket satışlarını yaparken döviz kurlarına göre yapıyor satışlarını. Yani döviz artarsa ürünlerine anında zammını yapıyor. Zamı yaptığı zaman tabii ki karlılığı artıyor. Onun için elinde stokları misal stok durumuna da bakalım. Şirketin şu an 33 milyara yakın stoğu var. Bu stoklar döviz arttıkça daha karlı bir şekilde eritilebiliyor. Onun için döviz artışlarına dikkat edelim. Ayrıca şirketin 84 milyarlık ihracatı var. Yani yurt dışı satışları var ve dünyanın dört bir tarafına yayılmış fabrikaları var. Bu da yine dövizle alakalı. Yani dışarıda diyelim ki 84 milyarlık bir satışı var yurt dışına. Tabi bunun bir kısmı burada üretilip yurt dışına satılanlar, bir kısmı da yurt dışında üretilip satılanlar. Diyelim ki şirketin yurt dışındaki fabrikası 10 milyon dolar kar etti diyelim. Şu an ne kadar? 32 TL dolar. Bu da yaklaşık 320 milyon TL eder. 320 milyon TL eğer dolar 35'e çıkarsa bu 350 milyon TL'ye çıkar. Yani otomatik olarak döviz artışına çok duyarlı bir şirket şişecam. Bunu da unutmayalım. Son dönemde de dövizin belirli bir stabillikte gittiğini de unutmuyoruz. Yani aldığımız şirketi detaylı bir şekilde incelemeden, bilmeden sektörünün hangi dönemlerde yüksek kar edebileceğini, şirketin faize mi duyarlı, dövize mi duyarlı, büyümeye mi duyarlı, bunları bilmeden şirket hisselerini alıyoruz. Aldıktan sonra da klişe beklentiler içerisine giriyoruz. Ya borsa arttı, neden artmadı? İşte yabancı geldi, neden yükselmedi gibi klişe beklenti içerisine giriyoruz. Aldığımız şirketleri yakından bilmeden rastgele şirket alırsak ondan sonra tabii ki konjonktürün ne getirdiğini bilmeden sabırsız bir şekilde hissemiz neden yükselmiyor, hissemiz neden işte yerinde sayıyor gibi serzenişleri duyuyoruz. Bunlara dikkat ederim. Evet, yani şişecam nelere duyarlı, bunları unutmayalım arkadaşlar. Onun için de videolarımızı bütünüyle izleyelim. Yani bakıyoruz videoları hemen üstünkörü 30 saniye 40 saniye izleyip çıkanlar var. Ya bunlar bir fayda sağlamaz sizlere. Videolarımızın içerisinde biz 23 yıllık tecrübelerimizi yeri geldikçe paylaşıyoruz. Bunları da unutmayalım. Onun için videolarımızın bütününü izlemeye çalışalım. Yani bir videonun hepsini izlemeye çalışalım. Evet, burada döviz duyarlılığı hem ihracattan hem yurt dışı fabrikalarından hem de döviz artışından kaynaklanıyor. Onun için döviz kurlarını özellikle doları da yakından takip etmekte fayda var. Evet, şimdi şirketin çarpanlarına bakalım. Şirketin çarpanlarına baktığımızda 10 FK'nın altında bir FK'sı var 8.5'da. FD FAVÖK 9, piyasa defter değeri 1. Yani görüldüğü gibi şirketin çarpanlarında herhangi bir sorun yok. Yani yatırımcılar için makul çarpanlar. Tabi burada hisse fiyatından bahsetmiyoruz. Burada bahsettiğimiz sadece temel verileri. Şirketin piyasa değeri de 146 milyar TL. Burada 40 milyarlık borç var. Bu borçları neden yapıyor? Ona da bir göz atmadan bir de temettü durumuna bakalım. Evet, temettü verimi Şişecam'ın yatırımlar başladıktan sonra özellikle 2019'dan sonra düşmeye başlamış. Şu an 1.50 temettü verimi var 2024 için. 2023'te 1.60. Yani şirketin şu an yüksek temettü vermemesi gayet doğal. Hem borç bölü FAVÖK 2'lerde bu çok yüksek rakam değil ama bunun 1'in altında olması daha makul, hatta 0.5'in altında olması daha iyi olur. Bu durumlara geldiği zaman zaten temettü veriminin de yeniden 3'lerin üzerine çıkacağını söyleyebiliriz. Şimdi şirketin bir yatırımlarına göz atalım. Şimdi şişecam denildiğinde son 2-3 seneden beri konuşulan tek şey var: Amerika yatırımları. Yani sadece Amerika'da yatırım yapmıyor. Bunu da bu listeden sizlere sunmak istedik. Şirketin yatırımları hem yurt içinde hem de farklı ülkelerde son hız devam ediyor. Bu yatırımlara 2021 senesinde başlandı. 2020'den itibaren de zaten temettü veriminde düşüşler olduğunu da görüyoruz ama temettüsü de yine birçok şirkete göre hem yatırım yapıp hem iyi bir sezon geçirmemesine rağmen verilen temettü de güzeldir, değerlidir. Bunu da unutmayalım. Ayrıca şirketin devam eden çok yüklü de geri alımları var. Bu da yine şişecam için pozitif. Yani Şişecam'ın hem pozitif yönlerini hem negatif yönlerini videomuzda sizlere sunmaya devam edelim. Şimdi şirketin düz cam yatırımı var. Bu yatırım soğuk tamir ve kapasite artışında yapılan bir yatırım. Kırklareli fabrikasında 2021'de başlanmış ve 2027 senesinde sona erecek uzun süreli bir yatırım. Burada 360 bin tondan 126 bin ton ilave kapasite artışı olacak. Yani 360 bin tondan 486 bin tona çıkacak bu kapasite artırımıyla Kırklareli fabrikası. Şirketin Mersin Tarsus'ta yaptığı bir yatırım var. Bu da 2022'de başlamış. 2025 senesinde sona erecek. Burada buzlu cam fırın 396 bin tondan 288 bin ton ilave kapasite artışı ve enerji camı işleme hattı 26.6 milyon metrekare olacak bu yatırımla beraber. Yani artışlar 288 bin ton buzlu camda, 26.6 milyon metrekarede enerji camında bir kapasite artırımı olacak. Diğer bir yatırımı yine Tarsus'ta 432 bin ton ilave kapasite artırımı olacak. Diğer bir yatırımı Kuzey İtalya ve Bulgaristan'da, ayrıca yine Türkiye'deki fabrikalarında da 41.5 milyon metrekare şu an üretimi var. Buna 19.5 milyon metrekare ilave kapasite artırımı gelecek. Çok yüklü artışlar bunlar. Yani demek ki şirket ilerleyen dönemlerde ürünlerine yoğun bir talebin olacağını öngörmüş. Bu yatırım 2024'te başlayıp 2025'te sona erecek. Yine Macaristan fabrikasında 396 bin tonluk ilave bir artış bekleniyor. Yine Eskişehir fabrikasında 2021'de başlayıp 2024 senesinde, yani bu sene bitecek bir yatırımı var. 196 bin tonluk cam ambalaj yatırımı var. Evet, şimdi geçelim Amerika'daki yatırımlarına.
Buradaki yatırımlar 3 milyon ton brüt kapasiteli soda külü yatırımı var. Bu da 2021'de başlamış ve 2028'de sona erecek. Evet, 3 milyon ton brüt soda külü kapasitesi var yatırımın. Yine Amerika'da bir yatırımı var. Bu da liman işletmeciliği yatırımı. Burada da limandaki elleşleme miktarı 5 milyon tonluk olacak. Bu da yine Amerika'daki yatırımı. Ve şu iki Amerika yatırımı önemli. Bunlar da 2027-2028 tarihlerinde faaliyete geçecek. Yine Mersin'de iki yatırımı var. Bunlardan biri soda külü yatırımı 175 bin tonluk. Diğeri de kum hazırlama tesisi ve kalker yatırımıyla ilgili yine 2023 ve 2024'te başlayan yatırımları mevcut. Evet, görüldüğü gibi şirket 2021 ile 2028 arasını kendisine dev yatırımlar dönemi olarak almış. Yani bir arsa gibi düşünün. Arsa almışsınız. Bunun hemen değerlemesi olur mu? Hemen olmaz. Ne lazım? Arsa için bir süreç lazım. Yani o arsanın değerlenmesi lazım. Arsada nasıl sabrediyorsak Şişecam'da da böyle sabretmemizi gerektiren bir liste burası. Yani şirket hem yatırım yapıyor, hem geri alım yapıyor, hem de temettü veriyor. Ama hisse fiyatları işte bekleneni veremiyor deniliyor. Yani bunlar da bir sabırdır arkadaşlar. Yani borsada sabrı olmayan hiçbir zaman kazanamaz. Yani bu açık nettir. Ha, şansına her aldığı gider. O farklı bir şeydir. O da bir şanstır zaten. Borsada işimizi şansa bırakırsak tabii ki olmaz. Özellikle şişecam yatırımcısının sabırlı olması lazım. İşte görüntü bu arkadaşlar. Yani yatırımlar, kapasiteler görüldüğü gibi ne kadar yüksek ve hala bu yüksek yatırımlara rağmen biraz önce belirttiğim gibi ekstradan şirket hissesini destekleyecek, yatırımcıları destekleyecek adımlar da şirket tarafından atılıyor. Yani aslında şişecam yönetimini her türlü takdir etmek gerekiyor. Yani her şey hisse fiyatına bağlı da diyemeyiz. Yani hisse fiyatını da tabii ki fonlar, yerli ve yabancı fonlar şu an yönlendiriyor. Tabii bu önümüzdeki dönemde şirket hisseleri böyle gidecek değil. Birazdan grafiğine de geçeceğiz. Demek ki şu an için farklı hisseleri portföylerine alıyorlar. Oradaki beklentilerini kısa vadeli olarak daha iyi görüyor olabilirler. Tabii bu şişecam'a da geçmeyecekleri anlamına gelmez diyerek grafiklere geçelim. Evet, önce uzun vadeli grafiğimize bakalım. Uzun vadeli grafiğimize baktığımızda evet görüldüğü gibi bakın bu bölgede uzun süre yatayda kalmış. Yani baktığımızda 2021 yılında misal uzun süre yatayda kalmış. Sonra bakın çok sert bir yükseliş yaşamış şişecam. Daha sonra yine bir yatay bant ve 2023 Şubat ayından itibaren de bakın bir yükseliş trendi içerisine girmişti şirket hisseleri. Ara ara bu yükseliş trendinin alt noktalarına dokunmuş ama yeniden yükselişlere geçmiş. Görüldüğü gibi geçtiğimiz Aralık ayında ve bu dönemde yükseliş trendinin altında olduğunu görüyoruz. Yani şu an için uzun vade, tabii bu uzun vadeli bir grafik. Birazdan kısa vadeli grafiğe de geçeceğiz. Ara ara bu bölgelerde bu yükseliş trendinin altına sarkmalar olsa bile bakın buradan da yine bir yükselişte 53-54 seviyelere kadar gelmiş. Buradan yeniden aşağıya doğru gelmiş son dönemde. Ha, bu uzun vadeli grafiği neden aldım? Bakın ara ara yatay dönemler oluyor. Bu yatay dönemlerin sonunda sabredenler mesela bakalım burada 25'li seviyelerden 50'li seviyelere kadar bakın çok kısa vadede bir yükseliş yaşandı. Burada yine Geçtiğimiz mesela Mayıs ayında yine bir düşüş trendi içerisine girmişti. 2023'ün başından Mayıs'a kadar. Bakın burada da düşüşler ön plandaydı. Yine birçok yatırımcı isyandaydı ama 34'lü seviyelerden 57'li 58'li seviyelere kadar yine sert bir yükseliş yaşamış. Yani yeniden düşmüş, yükselmiş. Burada biraz önceki o yatırım süreçlerini takip etmekte fayda var. Yani şirket hisseleri iner çıkar. Bu yatırımlar da öyle böyle yatırımlar değil. Yeni bir şişe camı doğuracak yatırım. Yani şu anki satışlarını ikiye katlayacak, şu anki varlıklarını ikiye katlayacak yatırımlar ve bunların birçoğu da yurt dışında yapılıyor. Yani ayrıca dünyada soda külünde olsun ve diğer alanlarda olsun söz sahibi olabilecek bir şirketten bahsediyoruz. Onun için çok kısa vadeli düşünmek doğru değil. Burada da uzun vadeli grafikte gördüğümüz gibi yataylardan sonra sert yükselişlerin de burada da mesela yatay sonrası bakalım seviyelerini de verelim. 11'li seviyelerden sert bir şekilde yükselerek 22'li 23'lü seviyeleri kısa bir dönemde görmüş. Burada yine bakın bir yatay ve düşüş dönemi geçirmiş. Buradaki düşüşler de 20'li rakamlardan önce 26'lara, oradan da 50'li rakamlara, 49'lu rakamlara kadar sert bir şekilde gitti. Onun için sabredeceğiz. Yani uzun vadeli grafik bize bunu gösteriyor. Ama teknik olarak da 2022 Şubat'ında, Mart'ında aldığımız grafikte düşüş trendinin de olduğunu bize gösteriyor. Ama bu grafiği tabii geriye doğru çektiğimizde özellikle uzun süre yataydan itibaren yatayda kaldıktan sonra bu yataylıktan sert yükseliş başladı. 8'li rakamlardan bir trend çizecek olursak da şu an için bir yükseliş trendi içerisinde de olduğunu görüyoruz. Yani şu çizgimiz biraz daha geriden aldığımız bir trend çizgisi bunun da üzerinde. Yani bu çizgiler bize kısa vadeli olarak bir şeyler gösterir. Ama uzun vadeli olarak tabii ki temel veriler, yatırımlar ve karlılık ön plandadır. Onu da unutmayalım. Evet, şimdi bir de kısa vadeli görünümüne bakalım. Evet, kısa vadeli olarak Ocak ayında başlayan bir yükseliş trendinin bittiğini görüyoruz. Evet, Ocak ayında bu bölgelerden başlayan bir yükseliş trendi vardı. 44'lü seviyelerden 54'lü seviyelere kadar bir yükseliş yaşandı. Buradan ise bir düşüş trendi içerisine girmişti. Yani 54'lü seviyelerden başlayan da bir düşüş trendi şu an mevcut. Bu düşüş trendinin üzerine atma çalışmaları da var. Özellikle son gün 48,5'lara kadar bir yükseliş yaşayıp günü 47.70 seviyelerden kapattı. Yani şu bölgeleri sanki bir dip yapıyor gibi. Evet, buradaki üçgeni görüldüğü gibi önemli bir desteği var burada. 46.80 desteği var. Eğer bu 46.80 desteğini güçlendirirse ve buradaki bu gördüğümüz şu daralan üçgeni yukarı doğru kırarsa yeni bir düşüş trendini bitirip yeni bir yükseliş trendine de girebilir. Tabii ki bunun için buradaki gördüğümüz aralığı yukarı doğru kırması lazım. Bunun için de 49 seviyelerin üzerine atması lazım. Yani kısa vadeli olarak da ilk olarak buradan başlayan Ocak ayında başlayan yükseliş trendini yaklaşık 52'li seviyelerde kırdığını ve buradan başlayan düşüş trendinin de 46.80'lerde bir destek bulduğunu ve bu desteğin şu an çalıştığını, bakın defalarca bu desteğin altına inmeye çalışılmış ve bu Ocak 8'den itibaren geçilmiş bir dirençti. Şu an için destek olarak çalışıyor. Yani bu desteğe ara ara yaklaşmalar olmuş. Burada da görüldüğü gibi denemeler olmuş. Yani 4 sefer bir deneme olmuş ve burayı güçlendirmeye çalışıyor. Eğer burayı güçlendirip ve bu üçgeni şuradan bir yukarı doğru kırar ise ve 49'lu rakamları kırar ise yeni bir hedef kendisine oluşturur. Bu da 51'li fiyatlar. Burada 49 önemli. 49 üzerine atabilirse yeni bir kanala girebilir. Kanalın altı 49, üstü ise 51'li seviyelerde. Zaten 51'i açtıktan sonra da Zirvelere doğru önü boş görünüyor. Ara ara yine destek dirençler olsa bile özellikle 53'lerde falan 51'in üzerine oturursa ve borsaya da beklenen yükselişler gelirse yeni zirvelere doğru ataklar gelebilir. Ama şu an için şu sıkışmayı, burada gördüğümüz bu sıkışmayı yukarı doğru kırması gerekiyor. Kırdığı anda da zaten bunun denemeleri de cuma günü geldi. Bakın uzun bir yukarıya doğru uzun bir çubuk bırakıp yeniden aşağıya doğru geldi. Eğer yeniden burayı deneyip üzerine atarsa pozitif, kısa vadeli pozitif teknik görünüme girebilir. Şu an için tam kritik bir noktada şu bölgede bir kapanış olmuş. Burası da yukarıdan gelen düşüş trendinin üst çizgisi ama daraldığını görüyoruz. Yani burada bu 46.80 aşağı kırılmasa şirket hisselerinde bu kırılımın yukarı gideceği bariz görünüyor. Eğer kırılırsa da kritik destek 44'lü seviyelerde. 44'lü seviyeler burada dikkat edilecek diğer bir husus ve şurada bir boşluk bırakılmış. Tabi bu boşluklar hemen dolar mı bunu bilemiyoruz. Bu boşluğunu da hemen söyleyelim. 45'li seviyelerle 46.5 arası. Yani bu boşluğu da doldurmak isteyebilir. Eğer bu 46.80'i kırarsa da bu seviyeler, yani bu boşluk seviyesine bir bakalım. Tam net desteğini söyleyelim. 45.70'ler. 45.70'ler de kırılırsa son yükseliş trendinden destek aldı. 44.5'lar şirket hisseleri açısından altta görülen önemli destekler. Evet arkadaşlar, Şişecam'la ilgili detaylı videomuzu burada sona erdiriyoruz. Buradaki bilgiler kesinlikle al sat amaçlı değildir. Tamamen hisseleri tanıtmak, hisselerle ilgili yatırımcıları bilgilendirmek amaçlıdır. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı da unutmayalım. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.